Dostlarım merhabalar. Didim'den hepinize selamlar, sevgiler. Güneşli güzel bir bahar günündeyiz. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Videoma başlamadan önce kanalıma destek olmak için neler yapmanız gerektiğini hatırlatmak isterim. Abone olun, like atın, yorum yazın, sosyal medyada paylaşın, katıl butonlarını, teşekkür butonlarını kullanın arkadaşlar. Hangisi size uygunsa. Yürüyüşe çıktık. Bugün e, yakınlardayız Didim'in, yaşadığım yerin yakınlarındayız. Kısa bir yürüyüş yapalım dedim. E, parça parça sizlere e, video yapıyorum. Burada mola verdim. Arkamda bulunduğu gördüğünüz e, incir ağacının gölgesinde. E, bayağı sıcak hava arkadaşlar. Neyse, ben sizlere etrafı göstererek söz verdiğim gibi şöyle bir yürüyüş yapmak istiyorum. Çok fazla salatalık yapmayayım ben şimdi, laf salatalığı. Hemen kameranın yönünü çevireyim arkadaşlar sizler için. Devam edelim yeni yerler keşfetmeye. E, çitlerle çevrili ama özel arazi olduğunu düşünmüyorum buranın. Askeri arazi olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü çitlerdeki teller alınmış muhtemelen. Onlar bir yerde lazım olmuş, sökmüş gitmiş askeriye. Beton kazıklar kalmış ama teller de kalmış. Bayağı burada eğer lazım olursa bayağı da materyal kalmış. Şurada ben arkadaşlar molamı verdim. Amacım şu tarafa doğru gitmek. Ee, şöyle ileri doğru gideyim. Şu alanı gitmediğimi düşünüyorum. Ne var bir bakalım, keşfedelim. Yeni yıl içinde keşfedelim seneye. E, çünkü bahar aylarında yürümek çok güzel oluyor burada. Bir de bahar aylarında kuşkonmaz nerelerde yetişiyor onu da öğrenmeye çalışıyorum. En azından kaydediyorum beynime, kaydetmeye çalışıyorum ama bizim kapasitemiz düşük, işlemci çok şey arkadaşlar. Zayıf düştüğü için hafıza da kısıtlı. Seneye bakalım hatırlar mıyız? Seneye belki yeni modelimiz gelir. Onu da bilmiyorum. Yeni modelle burada anlatmak istediğim eskiriz, kullanımdan atılırız. Yeni model o şekilde yok da.
Yürüyelim bakalım arkadaşlar. Hem sohbet hem gezelim. Şöyle ben göremiyorum kamerayı. E, titretmeden göstermeye çalışıyorum ama güneş çok parlak olduğu için hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Ülkemizde iyi şeyler de oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. İyi şeyler yapıyor ee, hükümet. Kötü şeyler de çok yapıyor hükümet. Onu da söyleyeyim. Burada arkadaşlar inek dışkısının kokuları var. Hayvan ahırı vesaire, buralara yakın mıyız? Bir yerden geliyor. Bayağı e, keskin keskin geliyor. Muhtemelen bunların arkasında bağladıkları bir yer olabilir diye düşünüyorum. Neyse gidelim bakalım. Ta oraya da moloz atmışlar. Bravo bize. Ee, bu Gabar Dağı'nda çıkan, Gabar'da çıkan diyeyim artık. Tek e, petrol bayağı kaliteliymiş. İyi bir iş yaptığını düşünüyorum hükümetin. Şimdiye kadar e, günlük e, varil sayısı, çıkarılan varil, petrol varil sayısı seksen bine geçmiş arkadaşlar. seksen bir bin mi öyle bir şey olacak ama yanıltmak istemiyorum. İstemem sizleri. seksen bine geçmiş diyelim. Ee, bayağı da o Şırnak'ı bayağı da gelirini arttırmış, ekonomiyi canlandırmış. Umarım bu <coughs> refahı <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Bu refah ülkemize de yayılır. Çok biliyorsunuz bazı eksikliklerimiz var. Eksikliklerimiz yüzünden halkımızın derdinden anlaşılmamış iş istiyor halkımız. Demirel bile geçenlerdeki videomu söyledim. Aydın'la gelip iş, çocuğuna iş istiyor. Bilmem ne istiyor. Sen bunu göremediysen kim görecek? Bir eksiklik var. Öbürleri geliyor okul, hastane istiyorlar diyor. Aydın'la gelip iş istiyor diyor. Demek ki Aydın'da okulda var, hastanede var ki adam onu istiyor. Arkadaşlar bizi anlayan yöneticiler olmalı. Bakın adamlar bizim içimizden çıkıyorlar ama bizden kopup gidiyorlar. C H P en güzel örnek, muhalefet. Hepsi öyle zaten de. <laughs> C H P göstere göstere yapınca ona gülüyorum ben arkadaşlar.
O yüzden istihdam lazım. Bakın bundan önceki videomda söyledim. Belediyelerden bazı bazı sorumluluklar veya bu ruhsat olayları alınmalı veya kontrol altına alınmalı, sistem kurulmalı. Çünkü bunlar aralarında belediye meclisi parsel parsel paylaşıyorlar. Herkes öyle diyor. Kimseyi de suçlayamam ben bunu ama sonuçta imara açıyorlar her tarafı. Bakın belediye asıl yapması gereken işi yapmamış. Yok, bu eksiklik olduğu için gelmiş adam buraya atmış gitmiş. Bu adamın yaptığı da iyi bir şey değil ama burada ne okuyacaksınız arkadaşlar? Atma. Ama adam nereye atacak? Sen atılacak yer göstermezsen veya belediye olarak bir şekilde hizmet etmezsen veya varsa bunu bilmiyorlarsa veya herkesten para almaya gidiyorsan bir şekilde bunu çözüm bulmalılar arkadaşlar. Ta buraya gelmiş atmış adam. Niye atmış ki ya? Yol kapansın diye mi atmış? O gene ayrı bir şey. O gene ayrı bir şey. Buradan geçilmesin diye yapmış olabilirler bakın. Oo, buraya biz Molozistan'a geldik galiba arkadaşlar. Ee, oradan bakınca burası ne güzel yeşillik, orman alanı gibi bir yerdi. Makilik. Ha, geldik. Nasıl bir yerdeyiz? Belediyelere arkadaşlar sorumluluk verilmeli ama denetlenmeli. Belediyeler ülkemizde refahı artırmak için belediyelere şu istihdam konusunda devletin sorumluluk yüklemesi gerekiyor. Bu konularda biz belediyelere sorumluluk vermeliyiz. Belediye, encümenler, başkanlar kimse artık buraya yatırım çekmeliler. İstihdam için yatırım yani. Yatırım deyince e, yanlış anlamayın arkadaşlar. İstihdam edici, edici yatırımlar çekilmeli, çekmeye, rekabet etmeliler yani. Bu iller, ilçeler rekabet etmelidirler ve devlet de bunları pozitif teşvik veya ayrımcılık yapması lazım. Herkes, bütün her şey büyük şehirlere toplanmış durumda istihdam. Bunun önlenmesi lazım arkadaşlar. Belediyelere benim önerim devletin bir şekilde sorumluluk vermesi ve belediye başkanları böyle parsel parsel veya encümendekiler neyse öyle denilenleri diyorum arkadaşlar. Parsel parsel paylaşacaklarını, imara açacaklarını, oldukları, bulunmuş oldukları belediyede ki o oraları parsel parsel paylaşacaklarını arkadaşlar, rant düşüneceklerini İstihdam da düşünsünler. Bakın şöyle görüyorsunuz değil mi Didim'i? Bilmiyorum burada küçük görünüyordur ama ben büyütmek isterim. Bu sadece küçücük bir parçası arkadaşlar. Göstereceğim sizlere. Büyüteceğim, hiç merak etmeyin. Biraz yaklaştırdım, görüyorsunuz. Gördüğünüzü umuyorum en azından. Bu Didim'in merkezi sayılır arkadaşlar. Apartman yani bina hepsi. Bunların çoğu bomboş arkadaşlar. Boş. Boş, boş yatırım bunlar. Yaşayanlar da var ama e, burada yaşamak için hiçbir sebep yok arkadaşlar turizmden başka. Bunun gibi il, ilçemiz dolu bizim ülkemizde. Bunlar bir şekilde fizibilite çalışması mı yapılacak? Neyse o güzel sözler. O, <laughs> o sözleri ben bilmiyorum, kullanamıyorum. Böyle bir çalışma yapılıp da bu belediyelere bu e, sorumluluk yüklenmeli arkadaşlar. Belediyeler e, yatırım çekmek için gitsinler, yalvarsınlar iş adamlarına ya. Yalvarsınlar ya. Onların işi belediye sakinlerinin refahını sağlamak, hizmetler vermek. Bu olmalı. Bakın adamlar gitmiş, bir tanesi <laughs> bir tanesi biliyorsunuz kim olduğunu. Belediye başkanı değilim de <laughs> şeyin diyor, belediye Cumhurbaşkanıyım diyor, İngilizce konuşuyor. Haydi ya gidin. Bu adamlar bizi yönetecekler, talipler ya. Bu, bunları mı seçiyoruz biz arkadaşlar ya? Ben daha da şöyle yakına getirmek istiyorum bunu. Şu arı kovanını. Biraz daha anlaşılıyordur herhalde. Ülkemiz böyle şehirleşmeyle dolu arkadaşlar. Zaten İstanbul'a baksanız yetiyor. Başka hiçbir yere bakmanız gerek yok, İzmir'e. Veya olunduğu, bulunduğunuz küçücük bir ilçeye dahi baksanız aynı manzarayla karşılaşırsınız. Bunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın deprem oldu vesaire oldu. Bu rant, rant işini artık şu belediyelerden, o kişilerden almamız lazım. Nasıl olur bu? E bende ilacı yok, reçeteye yazabileyim. İlacını bizim seçtiklerimiz bulması gerekiyor. Asıl muhalefet yapılacak konular bunlar arkadaşlar. Bir kişinin bir kişiyi gündeme tutarak bu olmaz. Traktör üstüne binerek de bu olmaz. Kimlere laf gittiğini hepiniz biliyorsunuz. Bir söylüyorum. Doğruyu söyleyen dokuz köyden atarlarmış. Ben zaten <laughs> beni zaten her gün atıyorlar. Bana zaten diyorlar bir gün AK Partilisin, bir, bir gün Gök Partilisin, bir gün C H P'lisin. Ben değilim arkadaşlar. Var parti, kendimi yakın hissettiğim parti elbette var ama o muhalefet partisi <laughs> ve, ve o bile yanlışlık yapsa ben savunmam, sesimi çıkarmam belki ama gerektiğinde yanlış diyebilirim o, ve derim. Çekinmeden hiç kaybedecek bir şeyim yok arkadaşlar.
İster bana tuzun kuru deyin, ister ne derseniz deyin. Böyle olmayınca bu iş, bu ülke e, hiçbir şeye ne denir ona, hiçbir düzelmeyecek yani. Bakın o mitinglerde, o sokağa çağırdıktan sonra oradaki gençler bile nasıl korkutmuşlar. Senin diplomanı da alırlar diye çıkarmışlar. Ya böyle hiç alakası olmayan demeyeyim de e, orada çok iyi incelenmeli bunlar arkadaşlar. Neyse devam edelim. Ben burayı çok gösterdim. Umarım aklınıza kazınmıştır şu manzara. Buraya kadar kısa bir yürüyüş yaptık. Burada videomu bitireceğim. Bu kısmını bitirmek istiyorum. Arkadaşlar eh, belediyelerden bazı sorumluluklar alınmalı, yetkiler, bazı yetkiler, daha doğrusu sorumluluklar verilmeli ki istihdam sorunumuz çözülsün. Bunu topyekün başlatmalıyız. Cumhurbaşkanı iş adamlarını bir şekilde toplamalı, toplayabilmeli. E, toplayacağına da eminim. Onlara demeli. Yalnız bunun ön çalışması yapılmalı. Bütün yatırımlar arkadaşlar Anadolu'ya yayılmalı, istihdam için yayılmalı. Aynı sepete koymayalım, bu yumurtaları dağıtalım her yönden. Savaş çıktığında da biz zararlı çıkarız, deprem olduğunda da zararlı çıkarız, çok zararlı çıkarız. beş liralık zararla çıkacaksak lira olarak temsili diyorum, beş can da olabilir bu. Biz binlerce lira, binlerce canla ödemeyelim bunları arkadaşlar. E, İstihdam sorunu da çözülür bu şekilde, konut sorunu da çözülür, aşırı pahalılık da çözülür. Bunlar elbette e, bir senede, iki senede, üç senede olacak olaylar değil. Aslında bu iktidar bu fırsatı kaçırdı. yirmi üç sene, yirmi beş senedir bunları başlayabilirdi yapmaya. Demek ki hazırlıklı değillermiş ki yapmadılar ama başlayalım arkadaşlar. Başlamalıyız. Başlamak bir işi bitirmenin yarısıdır diye bunları biliyoruz. Her şey sözde kalıyor. Neyse bir sonraki videomda görüşmek umuduyla diyorum. Ben yürüyüşümü devam edeceğim gene. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.